Efendimiz'e soruyorlar, dünyada en çok sevdiğiniz şey nedir? Eyyü şeyin ehabbu ileyke ya Resulallah. En çok. Diyor ki dünyada en çok sevdiğim şey 5 vakit namazdır. Hadi bakayım. İnsanların şurada veya başka yerde bütün Müslümanım diyen erkeklerin hepsi sünnetli ama 5 vakit namazdır diyebilir misiniz? Nerede 5 vakit namaz? 5 vakit namaz kılmadıktan sonra sünnetli olmanın ne manası var? Sünnet olmadan evvel Müslüman olmak şartı vardır. Bir insan Müslüman olmadan sünnet olsa soruyorum, sünneti muteber mi değil mi? Ya Müslüman olmayanın sünneti sünnet olur mu? Evvela İslam olacak. Müslüman olmak için mutlaka 5 vakit namazın eda edilmesi lazım. İmkan var mı? Namaz kılmadan Müslüman olunur mu? Allah'ın lütfu orada, Allah'ın rahmeti orada. Namaz olmadan rahmet, bereket, hayır, feyiz, lütuf, kerem, cennet çok zor. Günde 5 defa Rabbimiz nerede olursak olalım, hangi işin başında, hangi bağda bahçede, hangi tarlada yaylada olursak olalım, bizi huzuruna çağırıyor mu, çağırmıyor mu? Mesela burada. Evvela buna uymak lazım. Sünnetullah'a uymadan peygamberin sünnetine uymanın bir anlamı zaten mümkün değil. Üstelik 5 vakit namaz vallahi zor olan bir amel değildir. Çünkü zor olsaydı Allah emretmezdi. Niye? La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Hepimiz biliyoruz. Allah insanların gücünün yetmediğini emretmez. Öyle mi değil mi? La yükellifu. Teklif etmez. Allahu Allah. Nefsen hiç kimseye gücü yetmediğini teklif etmez. Düşünün şimdi 5 vakit namaz normalde 40 rekat, 40 rekat ediyor rekat olarak. Vakit olarak 5, rekat olarak 40. Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı, vitir namazı toplayın. İçinizde mutlaka inceleyen olmuştur. 40 rekat ediyor mu etmiyor mu? Ediyor. Açık bir şeydir. Peki nedir? Bir rekat namaz gayet normal olarak 1,5 dakikada kılınıyor. Bir rekat namaz 1,5 dakikada kılınırsa 40 rekat namaz kaç dakikada kılınır? 60 dakika. 60 dakika kaç saat eder? 1 saat. Düşünün, bir gün 24 saattir. Hani gecesiyle gündüzüyle bir gün 24 saat. 24 saat içerisinde bir saatini Allah'a vermeyen adam Müslüman olabilir mi? 24 saatte bir saat Allah'tan korkar adam. Yarın nasıl hesap? Bu verilen nimetlerin, organların, azaların, cevherlerin hesabını nasıl vereceğiz? Nasıl vereceğiz? Bakınız, mesela fazla uzatmaya, fazla misal çoğaltmaya gerek yok. Allah bize 2 tane göz vermiş.
Parasız, ücretsiz, karşılıksız iki tane. Ama buna mukabil felyabudu, ibadet etsinler diyor yani. En azından namaz kılsınlar. Bize namaz istiyor. Soruyorum şuradaki bütün kadın kardeşlerime de, erkek kardeşlerime de soruyorum. İki tane göz vermiş. Biz bu göze ücret ödemedik. Para ödemedik. Vergi vermedik. Bunu Allah bize lütfen keremen verdi. Şimdi soruyorum. Şu Bursa'nın tamamını, Uludağ'dan aşağıya kadar Bursa'daki bütün yalıları, villaları, mekanları, bahçeleri, bağları tamamını size verelim de, Allah aşkına dikkat edin. Bursa'nın tamamını bağıyla bahçesiyle, menkul gayrimenkul bütün nimetlerini, zinetlerini tamamını size verelim de, siz de iki gözünüzü çıkarın, buna karşılık bize verin desek, verir misiniz, vermez misiniz? Vallahi vermezsiniz. Niye? Gözümün görmediği villayı ben ne yapacağım, gider duvara çarparım dersiniz. Kardeşim peki, koca bir Bursa'yı, Bursa'nın tamamını, tapusunu veriyorlar, sen iki tane gözünü vermiyorsun. Demek Allah sana öyle bir nimet vermiş ki, dünyayı verseler vermek istemiyorsun. Niye günde bir saatini Allah'a vermiyorsun? Utanmıyor musun? Namazsız insan felakettir. Namazsız insanın hayatı hederdir, harekatı hederdir. Rahmet yoktur, feyiz yoktur, bereket yoktur, şefaat yoktur. Bugün de 5 defa Allah'a yönelmek mecburiyetindeyiz. Bize bunca verdiklerinin karşılığı işte en az bu kadar. Ve üstelik Allah insanları huzuruna, müminleri sevdiği için çağırıyor. Siz herhangi birimiz sevmediğimiz bir adamın huzuruna günde bir kere değil, ömürde bir kere bile çıkmak istemeyiz. Vallahi Allah müminleri o kadar çok seviyor ki günde 5 defa gelin sizi göreyim diyor Cenab-ı Hak. Niye bunu yapmıyoruz? En büyük sünnet budur. Allah'ın insanlardan istediği en büyük karşılık budur. Hatta Mevlana'ya sorarsanız sabah namazını şöyle anlatıyor. Biliyorsunuz sabah namazı güneş doğmadan kılınır. Güneş doğmayacak. Müminin üzerine vallahi güneş doğmayacak. Gerçek müminin tabii. Gerçek mümin. Mevlana diyor ki sabah namazının güneş doğmadan önce kılınmasının hikmeti şudur. Cenab-ı Hak mümini o kadar çok seviyor ki Allahu veliyyüllezine amenu. Allah müminlerin velisidir. Sahibidir demek. O kadar çok seviyor ki zımnen buyurmuş oluyor ki ey mükellef mümin kulum, daha güneş doğmadan eşya, madde, tarla, bahçe açığa çıkmadan, eşyanın şekli ortaya çıkmadan her şeyden evvel huzuruma gel ki sana rahmetle nazar edeyim. Her şeyden evvel. Eşyanın ne kıymeti var? Bu kadar boğuştuğunuz, çarpıştığınız, mücadele ettiğiniz dünyayı, eşyayı, bahçeyi, bohçayı, maddeyi bırakıp en son beyaz bir kefenle Allah'a gidiyor musunuz, gitmiyor musunuz? Öyleyse niçin yaşıyoruz? Sünnet ne o zaman? Sünnetullah ne o zaman? Sünnet-i Muhammediye nedir o zaman? Neyin peşinde koştuğumuz belli değil. Neye kul olduğumuz belli değil. Neyin sevdasını taşıdığımız belli değil. Neyin kavgasını verdiğimiz belli değil.
Ne kadar çalışırsanız çalışın, ne kadar yatırım yaparsanız yapın, ne kadar holding kurmaya kalkarsanız kalkın, en son Türkiye'de belki Vehbi Koç durumuna gelebilirsiniz. Pek mümkün görünmüyor ama gelseniz ne olacak? Vehbi Koç bunca trilyonları, holdingleri, arçelikleri, şunları bunları bırakıp yapayalnız tek başına Allah'a gitti mi gitmedi mi? Niçin ibret alınmıyor? Niçin ders alınmıyor? Ne oldu bu insanların damarlarına? Ne oldu bu insanların kalplerine? Ne oldu bu insanların vicdanlarına? Ne oldu bu insanlara? Gençliğine aldanan kardeşlerim, güzelliğine aldanan kızlarımız, vallahi yanılıyorsunuz. Beller bükülüyor, dişler dökülüyor, saçlar sökülüyor. Ne kalıyor geriye? Sünnetullah devam ediyor, durdurabilmiyor. Ağaran saçlar bir şey ifade ediyor, ağaran saçlar. Ben şuna benzetiyorum, hani arabanıza biniyorsunuz, benzinin bitmesine yakın kırmızı bir işaret yanıyor mu yanmıyor mu? Bunu herkes bilir, kırmızı. Bu neyi işaretliyor? Ey yolcu, benzinin bitmek üzere, en yakın istasyonunda benzin ikmali yap demek istiyor mu istemiyor mu? Ey saçları ağaran kardeşlerim, sünnetullah saçınızı ağarttı, ne diyor? Ey 60'ına 70'ine gelen insan, bak saçını ağardı, kefen giyme zamanı yaklaştı. İşarettir. Kardeşler, bütün bunlar bize ibret, bize örnek, bize işaret, bize alamet, bize beşarettir. Aldanmayalım. Vallahi aldanıyoruz. Servete, şöhrete, şehvete aldanıyoruz. Yanlış yoldayız, eksik yoldayız, hatalı yoldayız. Yanlış yolda giden bir araba, hatalı giden bir araba sonu